Aç, yorgun, perişandı. Küçük kızın ayağını kanatan zorunlu göç, vicdan sahiplerinin yüreğini kanattı. Kara harekatının üçüncü gününde İsrail ordusu Gazze'nin kalbine ilerlemeye başladı. Şafak vaktinden bu yana devam eden saldırılarda en az 29 Filistinlinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. Meçhule sürgün edilen binlerce Gazze'li bugün de yollardaydı.
Niye böyle oldu hayat? Bu kadar mı ucuzladık? Artık gülünecek halimiz bile kalmadı.
Katliam sürerken dünyaca ünlü isimler soykırıma dur demek için ortak mesaj yayınladı.
Palestine.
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 Palestine. Palestine.
Palestine. Palestine.
Together for Palestine.
That the leaders of this country are complicit in the mass murder of civilians in Gaza and the West Bank.
Sadece İspanya ve Fransa'da değil, Kudüs'te de ateşkes için protesto vardı. MHP lideri Devlet Bahçeli de işgale tepki göstererek Tel Aviv'in saldırganlığının hem Türkiye hem de komşu coğrafyalar aleyhine ciddi bir tehdit olduğunu anlattı.